Pascal, dinleyici sorusu var.
Bro. Oku bakayım abi.
Sevin alt çizgi ay sormuş.
Ne sormuş?
İşte Sevin alt çizgi ay diyor ki sevgili Kadir abi, Marilyn Monroe'nun sana aşık olduğu ve gizli bir aşk yaşadığı söyleniyor, bu doğru mu diyor.
Doğru mu Kadir?
Değil.
Ya nasıl?
Şöyle, seneler evvel şehvet diyarı Amerika'nın Wisconsin eyaletinde benim hocası
Nerede Kadir? Nerede?
Wisconsin eyaletinde resim hocası olarak çalışıyorum. Ne kadar kabiliyetsiz varsa iyi resim yaptığına inandığı için resim kursuna geliyor. Tabi bunca kabiliyetsiz arasında ben de darlandıkça darlanıyorum derken bir gün kapı açıldı, içeri biri girdi. Kim?
Kim?
George Clooney.
Kuridir o.
Tabi de neyse. Hocam kusura bakmayın, rahatsız ediyorum. Tekvando kursu burada mı ya dedi. Yan salonda canım, burası resim kursu dedim. Sağ ol hocam, kusura bakma dedi, gitti bu. Ben derse devam ettim. Evet arkadaşlar, renk harmonisi çok önemli diye renk harmonisini al derken tak kapı açıldı, içeri biri geldi. Kim?
Kim?
Fred Pitt.
Brad Pitt'tir o.
Neyse. Affedersin hocam, lise mezunlarına meslek edinilme kursu burası mı dedi. Alt katta canım benim dedim. Sağ ol hocam dedim. O da gitti. Ben tam resim kursuna devam ediyorum. Sulu boya resimde renklerin birbirine karışması, büyülü bir resim falan dedi. Kapı açıldı, biri girdi. Kim?
Kim?
Marilyn Monroe. Laps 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 yürüdü geldi.
Oo.
Islak ve gısık bir sesle. Ay affedersiniz, hasta ve yaşlı bakıcılığı kursu burası mı? Dedi. Hayır bayan, yan binada o dedim. Ay yoksa siz Elazığlı mısınız? Dedi. Nereden anladın Elazığlı olduğumu? Marilyn'lerin Monroe'su dedim. Dişlerin arasına kalmış pastırma sinirini çıp çıp diye diliyle çıkarmaya çalışırken bile bu kadar çekici ve cazip olabilen erkekler bir tek Elazığ'dan çıkar da oradan bildim sugar baby dedi.
Allah Allah Allah.
Ay sizden çok etkilendim. Boş ver yaşlı bakımını. Ben de sulu boya kursu almak istiyorum. Bana verir misiniz? Dedi. Buyurun oturun vereyim dedim. Tam o sıra kapı açıldı. İçeri kim girdi?
Yeni kim geldi?
<laughs> Bu rahmetli Başkan Kennedy.
Ne alaka?
Ne bileyim, o da lap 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 yürüdü. Selamun aleyküm hocam dedi. Aleyküm selam, buyur bebeyko dedim. Birinci derece yoğunlaştırılmış aplike galoş ve bone dikim kursu burası mı dedi.
Alt katta sağdan ikinci kapı birader dedim. Beni tanıdın mı dedi. Tanımadım dedim. Lan ben rahmetli <laughs> Başkan Kennedy'yim dedi. E o zaman dedim buyur otur rahmetli Başkan Kennedy, bir çay kahve iç dedim. Başıyla çaktırmadan arka sırada oturan Marilyn Monroe'yu gösterdi. Bu hatun kim la biliyor musun dedi. Bilmiyorum rahmetli Başkan Kennedy dedim. O benim kırık dedi. Hayırlısı dedim, beni ilgilendirmez dedim. Bunun dedi ailesi çok müteassıp dedi. Görüşmemize izin vermiyor dedi. Ailesine sobelenmeden nasıl buluşuruz diye düşündük. Kurs ayağına bir dümen bulduk. Bu kız kursa geliyorum ayağına evden çıkıyor. Burada çaktırmadan buluşuyoruz dedi. Ben de yani rahmetli Başkan Kennedy abini idare et dedi. Ondan sonra hadi sınıfı boşalt da yengenle bir baş başa kalalım, bir cilveleşelim yaptı. Efendim.
Sen ne yaptın?
Arkadaşım ben burada ekmeğimin peşindeyim. Ekmek param için çalışıyorum. Senin çok affedersin manita operasyonun beni hiç alakadar etmez. Terbiyesizlik istemiyorum dedim.
O ne yaptı?
Ya böyle mor zenciler var ya Pascal, 2 metreden uzun.
Evet.
Onlardan 2 tane FBI ajanını çağırdı. Onlar da beni alıp arka odaya çektiler.
Sonra?
Sen de dediler <laughs> stüdyo filmi çekeceğiz dediler.
Eyvah. <laughs>
<laughs> Filmin adı da Kara Bahtım Kem Talihim olacak dediler.
Sonuç?
Abiler dedim filme gerek yok, ben sınıfı hemen boşaltırım dedim. Rahmetli Başkan Kennedy işi bitince beni cepten arasın, tekrar toplarım sınıfı dedim.
Çok çok akıllı adamsın Kadir ya.
Ya kabadayılık iyi de bir yerden sonra bazı şeyleri göze almak zor. Yani Pascal.